Merhaba çocuklar. Salih ve Berkay'ın su silahı var. Oo, su savaşı yapıyoruz silahlarla. Salih! Kim hızlı sıkacak? Hadi sık bakayım hadi. Oo, çok güzelsin. Oğlum senin bu su silahın çok güzelmiş. Salih, Salih. Her tarafını ıslattım Berkay. Sık oğlum sık Berkay hadi. Berkay sıkamıyor. Anneciğim hadi sen de sık. Bak böyle bak. Berkay. Bak böyle. Böyle böyle böyle. Aha biz onu ıslatalım. Biz onu ıslatalım. Hadi koş. Gel buraya gel aşkım gel. Hadi hadi. Hadi. Ayımaz. Salih değiştirin hadi oğlum. Salih sen onu ver Berkay'a. Ağzına alma hayır. Susadın mı sen? Su silahından su mu içiyorsun? Bakın bakın ne yapıyor Salih. Hadi hadi. Oğlum değiştir hadi. Silahını ona ver.
Ama o bana
Aşkım hadi. Bozmaz bozmaz. Bunun adı ne anneciğim?
Avcıktın da.
He?
Birazcık ama çocuk.
Bozulmamış aşkım, sık hadi. Hızlı sık hızlı.
Cücü.
Sıkıyor mu? Hadi bakayım kim kimi ıslayacak?
Aha müzik de.
<laughs> Sıkmıyor. Bozulmuş mu? <laughs> Ne yaptın sen? Hadi bakayım. Saçlarına saçlarına Berkay. Aa bana yapıyor. Kardeşinin saçlarına yap hadi saçlarına. Bak ne güzel oldu.
Bak ya.
Aa Salih, Berkay'la Salih su içiyor ondan. Silahlarıyla. Yapma ama tamam. Ama yapma ama yapma. Anneciğim bunun adı ne?
Papam.
Papağan mı?
Kuş papağan.
Kuş papağan su silahı olmuş. Salih. Berkay. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bir sıkın bakayım. Saçlarınıza saçlarınıza. Kim kazanacak yarışı? Oley yarış yapıyoruz. Aha Salih vuruldu su silahıyla. Berkay vurdu onu. Aha Salih'e vur Salih'e bak Salih'e vur anneciğim. Bak ne oldu Salih? Senin silahınla vuruldu. Heh. Kafasına kafasına. Salih vuruldu, Salih vuruldu. Ama bu gülüyor. Ama bu gülüyor. Çocuklar bu nasıl vurulma?
Benim üstünde çaktım var.
Neyin var?
Tane var.
Ha bir sürü canımız var bizim. Salih nasıl ıslandın sen? Berkay'dan çok ıslandın. Ne oldu? Ne oldu?
Barıştı.
Çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Aa! <laughs> Çalıştı. Kendine mi sıkıyorsun sen?
Baba
Anam. Ay bunlar kendini sıkıyor. Ne yapıyorsun? Kendini çimdiriyorsun kendini. Su savaşı yapıyorsunuz silahla. Hayır ağzına alma ama. Bir o silah ağzına alınmaz. Piu piu. Ey ey. Düştü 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 Berkay. Berkay koş. Berkay koş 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 koş. Eller havaya de, eller havaya de. Eller havaya. Gel gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Kaçın kaç. Ama karşılıklı bak, birbirinize böyle karşılıklı. Aha aha Salih vuruyor, Salih vuruyor.
Değişik.
He?
Değişik.
Değiştirek. Hızlı hızlı hızlı.
O da tam değişik.
Değiştirelim hadi, beğenmedik.
Ama bunun azıcık var.
Aha, aha, Salih vuruyor.
Vaa, baba hadi ya.
Aa.
Ey baba.
Papan.
Baba bana babam açtı.
O papağanmış. Evet, bir sürü canı var Salih'in. Berkay da vuruyor ona.
Çocuk var.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Saklanacakmış Salih, saklanacakmış. Sen onu bul, ara bakayım nerede?
Ben de bunu koyacağım.
O hedef tahtamızda kürek bulduk. Ama böyle uzaktan vurulur. Salih.
Ne?
Uzaktan hedef alacak mısın bakayım? Aha, aha, Berkay çıktı saklandığı yerden. Ellerini kaldır. Kaldır ellerini. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi bay bay yap.
Baba arkadaşlar.
Öpücük at aşkım. Sizi seviyorum de.
Yorumlara ayıplayıp yoksa bir de yeşillere diyeceğim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da
Biz ıslandık. Hoşça kalın.